Futbol Plus ekranlarından herkese merhaba. Bugün sevgili Murat Köten'le birlikteyiz ve kendisiyle Galatasaray'da yaşanan son gelişmeleri ve tabii ki dünkü maçı değerlendireceğiz ama öncelikle hoş geldin Murat.
Hoş bulduk Ceren. Teşekkür ediyorum. Yani e, tansiyonu yüksek bir günde, yüksek yani maçın tansiyonu yüksek değildi ama günün tansiyonu çok yüksekti. Biliyorsun ki Fenerbahçe'nin bir olağanüstü genel kurulu vardı. Maç sonunda yapılan açıklamalar vardı vesaire. Yani tansiyon yüksek olsa da Galatasaray maçtan istediğini aldı. üç puan aldı. Belki oyun olarak eleştiriler oldu. Çok Galatasaray istediği seviyede bir oyun oynayamadı ama bu şampiyonluk yolunda, bu şampiyonluk virajında Galatasaray üç puan alarak yoluna kayıpsız devam etmiş oldu.
Murat, kesinlikle senin de söylediğin gibi tansiyonu yüksek bir gündü. Çünkü hem ezeli rakibi Fenerbahçe'nin e, cephesinde yaşananlar hem de e, Galatasaray'ın milli ara sonrasında e, tabii ki dönüşü ve Hatayspor'la karşılaşması. <clears throat> Bu arada özür dilerim, biraz hastayım izleyicilerimizden. Hatayspor gibi önemli bir rakiple karşılaştı. E, Muslera'nın çıktığı beş yüzüncü maçıydı. E, o da ayrı bir şekilde tören yapıldı onun için de biliyorsun. Tabii ki e, maçın içerisine çok değinmek de istemiyorum açıkçası. Çünkü e, şu anda tam anlamıyla milli ara dönüşünde e, birçok önemli viraj olacak ve Okan Buruk'un da burada tabii ki tercihleri olacak. E, ama Dursun Özbek'in açıklamaları vardı. Ali Koç'un genel kuruldaki yaptığı konuşmalar vardı. Tabii ki bu, bu konuları seninle konuşmak istiyorum. Çünkü hem Türk futbolu adına hem de e, lig açısından çok önemli. Galatasaray ve Fenerbahçe Süper Kupa'da da karşı karşıya gelecek ve Ali Koç'un bu konuyla ilgili açıklamaları da vardı. Öncelikle sözü sana bırakıyorum. Nasıl değerlendiriyorsun bu gündemi?
Ceren, maçla alakalı son bir cümle etmek istiyorum. Okan Hoca'nın hani en çok bekle, beklenen diyeyim yani tercih anlamında işte Zaha ve Ziyech konularıydı ve hoca Zaha'yı da Ziyech'i de aynı anda ilk on bire attı. Kerem Aktürkoğlu'nu da yedek kulübesinde oyuna başlatmış oldu. Hani en belirgin değişiklik buydu diyebiliriz. Onun dışında Galatasaray'ın ana çerçevesinde bir değişiklik yoktu. Derrick Köhn'le alakalı da yani Köhn her geçen gün performansını yükseltiyor. Yine bu maçta da performansını yükseltti ve maçın en iyilerinden biri oldu. Icardi konusunda da Icardi sakatlığını da artık hani atlatmış gibi gözüküyor. Ciddi anlamda bir performans verdi o da. Şimdi açıklamalara da e, geçelim. Bilmiyorum senin maçla alakalı söylemek istediğin bir şey varsa onu da hani konuşalım. Yoksa artık e, ana konumuza da geçmek istiyorum.
Yani şöyle ki Murat, tabii ki Zaha ve Ziyech'in milli ara öncesinde yaptıkları milli ara sonrasında da devam etmelerine bence biraz sebebiyet verdi. Çünkü e, Ziyech de Zaha da ilk on birde başladı. Kerem Aktürkoğlu'nda yaşanan bir performans düşüklüğü nedeniyle sanıyorum Okan Buruk burada e, artık müdahalede bulunmaya başladı. Çünkü Kerem Aktürkoğlu uzun süredir on birde başlamaya alışmıştı. Zaha gelse bile forvet arkasında başlıyordu, sen de biliyorsun ki. Ama e, gelinen noktada biraz motivasyon, belki de Ramazan ayından kaynaklı da olabilir. Çünkü zaman zaman gündeme gelen e, konularda bunlar. Tam anlamıyla e, hakim değilim oruç tutup tutmadığını ama sonuç itibariyle böyle söylentiler de var. E, bu da Galatasaray açısından kazandırılmış bir Hakim Ziyech, Zaha olarak görebiliriz.
Evet, yani açıklama konusuna da geçecek olursak tabii Fenerbahçe'nin olağanüstü genel kurulunda yani Ali Koç'un özellikle yaptığı açıklamalarda e, zaman zaman Galatasaray'ı hedef alan, işte Erden Timur'u özellikle hedef alan, Galatasaray yönetimini hedef alan açıklamalar da olmuştu. Maçtan sonra da e, Galatasaray'ın Hatayspor maçından sonra da Dursun Özbek e, soruları yanıtladı. Yani uzat, uzatılan mikrofonlara konuyla alakalı cevaplar verdi. Onu da şimdi ekrana getirelim. Dursun Özbek çünkü gerçekten çok önemli ve değerli açıklamalar yaptı. E, ekrana getirelim. Sonrasında da hem e, Özbek'in konuşmasına e, hani dayanarak bazı değerlendirmelerde bulunabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle izleyicilerimizle birlikte videoyu izleyelim.
Puanını da aldık. Şampiyonluk yürüyüşümüz devam ediyor. yedi maç kaldı. Hedefimiz yedi maçı da almak suretiyle şampiyon olmak. Ben buradan büyük bir teşekkürü taraftarıma gönderiyorum. Bugün Ramazan, taraftarların bir kısmı oruçlu olmasına rağmen sahayı hınca hınç doldurdular. Onlar büyük bir teşekkürü hak ediyor. Onların desteğiyle zaten şampiyonluk yürüyüşümüzde inşallah hedefine ulaşacak. Tabii gündem şampiyonluk yolunda, gündem başka bir yerlere gidiyor. Bu gidişatta biz Galatasaraylılara kesinlikle memnun eden bir gidişat değil. Bugün şampiyonlukta çekiştiğimiz rakibimizin başkanı genel olağanüstü genel kurulunu topladı. Ve orada böyle bizi hayretlere, beni, yönetimimi, bütün Galatasaraylıları hayretlere düşüren açıklamalarda bulundu. Şimdi değerli arkadaşlar, neresinden başlayayım bilmiyorum. O kadar büyük bir kalabalığın önünde, taraftarın önünde Galatasaraylı başkan vekilimi tehdit ediyor. Tehdit ama tehdidi mutlaka siz de dinlemiştirsiniz diye düşünüyorum. Tehditin boyutu da küçük, öyle lafsi bir tehdit değil. Topyekün bir tehdit. Bugün, yarın, bundan sonra Nedir bu ya? Nedir bu? Biz nerede yaşıyoruz ya? Hiç ülkenin huzurunu düşünmüyor musun? Hiç bu altmış milyon taraftara hitap ediyoruz beraberce. altmış milyon insanı provoke etmek suretiyle istenmeyen olaylara sebep mi olmak istiyorsun? Bu durumdan vazife çıkarsa birisi benim başkan vekilime bir şey yapsa, çoluğu var, çocuğu var, ailesi var. Tek başına aslanlar gibi dolaşıyor. Yani başına bir şey gelse, bırakın onu sadece yöneticiler çerçevesinde değil, büyük bir taraftar kitlesi. Geçmişte benzer olayları yaşadık ya, taze daha Trabzon'da bir olay yaşamışız. Daha onun ateşi sönmeden tekrar tehditlerle, yani illa Galatasaraylı bir yöneticinin değil ama bir taraftarın böyle bir şeye uğraması, öldürülmesi memnun mu edecekti seni? Kendisine sesleniyorum. Konuştuğun kelimeleri, konuşmanı akşam gece yatmadan bir daha dinle. Bir daha dinle. O tehditlere, o konuşma tarzına kesinlikle bizden aynı seviyede bir cevap gelmez. Bir şampiyonluk için, bir şampiyonluk için yani yapılanlara <clears throat> herhangi bir yorum getirmek istemiyorum ama bir şampiyonluk için değer mi? Yani bir can gitse veyahut da bir saldırı olsa, işte Trabzon'da yaşadık. Onun üzüntüsü daha bitmeden, onun tartışmaları daha bitmeden bir provokasyonla insanları tehdit eden ve buradan da vazife çıkaracak insanlar olmasından dolayı çok üzgünüm. Son derece üzgünüm. Ben onun abisi yaşındayım. Şunu bilsin ki şampiyonluklar öyle tehditle falan kazanılmıyor. Şampiyonlar mertçe, delikanlı gibi sahada mücadeleyle kazanılıyor. Bunu bilmesinde fayda var. Bu bir değil, iki değil. <clears throat> Benzer tehdidi federasyondaki bir toplantıda da yapmıştı. Orada da aynı şekilde Erdem Bey'i tehdit etmeye kalktı. Ben de oradaydım. Gereken cevabı aldı, yerine oturdu.
Ayıptır yani. Şimdi baktığınız zaman kendisi eğitimli, yurt dışında eğitim görmüş, çok önemli bir ailenin ferdi. Ya yakışıyor mu ya? Yakışıyor mu? Tekrar söylüyorum. Akşam konuşmasını bir daha dinlesin. Ne yapmak istediği, yani o konuşmada bir sakin akıl süzgecinden geçirsin ve yorumunu kendi kendisine yapsın. Hiç bu manada bizi zorlamasın. Galatasaray Spor Kulübü yönetimi ve Galatasaraylılar hiçbir zaman onun seviyesine inmeyecek. Şimdi değerli arkadaşlar, tabii laf bitmiyor. Yani söylenecek o kadar çok şey e, var. Buradaki en önemli vurgulanması gereken şey ülkenin huzuru. altmış milyondan bahsediyoruz. Ülkemiz zaten seksen milyon. seksen beş milyon. altmış milyon insanı birbirine kırdırmaya yönelik cümleler duydum ben. Cümleler duydum yani bir ülkede yani bu kadar birliği, beraberliği tehdit eden bir konuşma olamaz. Ben bugüne kadar hiçbir şeyde, hiçbir spor adamında veyahut da hiç kimseden böyle açık e, tehdit duymadım. Başka bir sektörü çağrıştırıyor yapılan konuşmalar. Acilen buradan e, Cumhuriyet Savcılarını göreve çağırıyorum. Cumhuriyet Savcıları resen hemen hareket etmelidir. Bu konuşma, bu tehdit cezasız kalmaması lazım. Çok üzgünüm değerli arkadaşlar. Bir futbol adamı olarak, futbola hizmet eden kişiler olarak neyi konuşuyoruz ya? Birbirimizi tehdit ediyoruz. Bugün, yarın, gelecekte. Siz yazdıklarınızla e, topluma, spor camialarına yön veriyorsunuz. Biraz bu konuya neşter atın. Gidişatımız doğru gidişat, iyi bir gidişat değil. Sözlerimi bitirirken tekrar Cumhuriyet Savcılarını göreve çağırıyorum. Hukukun artık işlemesi, hukukun bu işte gereğini yapmasını bekliyoruz Galatasaray olarak.
Olayı, olayla ilgili söylemek istediğim bu kadar. Artık bundan sonra ben kendi taraftarıma, bütün taraftarlara, bütün futbol severlere de itidali tavsiye ediyorum. Geldiğimiz nokta çok kötü. Onun için futbol seven, sporu seven herkesin artık e, itidalli davranması ve kontrolsüz hareketlerden, kontrolsüz laflardan sakınması gerektiğini düşünüyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.
Evet Murat, sen de aslında dinledin. Hep birlikte dinlemiş olduk böylelikle bir kez daha. E, Dursun Özbek'in açıklamaları cidden çok büyük önem arz ediyor. Çünkü Ali Koç'un yapmış olduğu açıklamalara ithafen bir tehdit unsuru olarak gördüğünü ve Erden Timur'a yönelik e, açıklamalarını çok yanlış bulduğunu ifade ediyor ki e, Türk futbolu adına da aslında böyle şeyler hiç bizim istemeyeceğimiz tarzda şeyler. Sen de biliyorsun son zamanlarda o kadar üst üste Türk futbolunda sıkıntılar yaşandı ki işte daha yeni Trabzonspor Fenerbahçe maçında e, bu tarz olaylar yaşanmıştı. Halil Umut Meler mevzusu var biliyorsun ki. Tabii ki bu tarz konuşmalar da biraz ortamı alevlendiren e, tarzda konuşmalar olduğu için taraftarları da biraz harekete geçirebilme noktasında e, önem arz ediyor. Bu nedenle e, sen neler düşünüyorsun? Dursun Özbek de Cumhuriyet e, savcılarını göreve çağırdığını ifade etti. Sen ne düşünüyorsun?
Ceren, hem e, Dursun Özbek'in açıklamalarını dinledik, hem yine dün Fenerbahçe'nin genel kurulunu takip ettik, dinledik. Aslında e, dün yaşananlar bu iki kulübün son yıllarına baktığımda son yılların bir özeti gibi gördüm ben. Yani o şekilde değerlendirdim bunu. Fenerbahçe yine e, motivasyonunu, konsantrasyonunu, enerjisini saha dışına, farklı konulara ve Galatasaray'a yönlendirirken Galatasaray saha içine odaklanıp işte önünde bir şampiyonluk varsa şampiyonluğa, önünde bir Süper Kupa varsa oraya, bir Türkiye Kupası varsa oraya, bir belki Avrupa maçı varsa oraya yönlendiriyor. Yönlendirme durumu yine gerçekleşmiş oldu. Yani benim gördüğüm oydu açıkçası. Maç sonu işte açıklamaları da az önce Dursun Özbek'i de dinledik. Galatasaray'ın odaklandığını görüyoruz. Gelen işte tehdit vari, yani Dursun Özbek'e göre tehditvari olan açıklamalara da cevabını elbette veriyor başkan ama Galatasaray'ın çok fazla e, hani hedefinden sapıp farklı yönlere enerjisini harcayacağını da düşünmüyorum ki bu açıklamalardan da bu çıkıyor. Ama Fenerbahçe yine e, genel kurulda işte Galatasaray'a yönelik açıklamalar yaparak, rakip takımın yöneticilerine yönelik açıklamalar yaparak sanki birazcık enerjisini bence farklı noktalara yanlış bir şekilde harcıyor gibi geliyor bana. Çünkü Fenerbahçe şu anda çok başarılı gidiyor ligde. Yani şampiyonluk yarışında çok başarılılar. İşte önünde bir Süper Kupa maçı var. Onunla alakalı tabii ne yapacaklar ben hala anlamış değilim ama işte kazanılabilecek bir kupa var.
Hatta Avrupa'da yoluna devam ediyor Fenerbahçe. Yani bu anlamda baktığımızda sezonu belki üç kupayla kapatacakken şu anda farklı şeyler konuşuluyor. Gerçekten çok açıkçası anlam veremediğim durumlar ama işin Galatasaray tarafından e, tekrardan söyleyecek olursam Galatasaray tamamen önündeki e, maçlara odaklanmış durumda ki Okan Buruk'un da maç sonunda açıklaması vardı. Yani rakibimiz nasıl çıkacak bizi ilgilendirmiyor. Biz e, en iyi şekilde çıkıp Süper Kupayı da almak istiyoruz açıklamasıydı. E, ligle alakalı yine zaten Galatasaray hedeflerine devam ettiriyor. Kazanarak devam ediyor. Yani Galatasaray ve Fenerbahçe'nin bu dün yaşananlar son yıllarının bence bir özetiydi diyebilirim ben.
Peki, çok teşekkür ederim Murat, senin de yorumların için. Dursun Özbek'in açıklamalarını da e, dinlemiş olduk bir kez daha böylelikle. E, bu şekilde yorumlarımızı da getirmiş olduysak yayınımızı izninle noktalamak istiyorum. Senin eğer söyleyecek bir şeyin yoksa.
Ceren, çok teşekkür ediyorum ben de senin de değerli eklemelerin için. İzleyicilere de yine çok teşekkür ediyoruz. Onlar da her zaman olduğu gibi izleyerek bize destek oldular. Yayın bittikten sonra da yine yorumlar kısmına yazabilirler. Onları da biz önümüzdeki yayınlarda tekrardan konuşuyor, değerlendiriyor olacağız.
Evet değerli futbol severler, Futbol Plus ekranlarında aktaracaklarımız bugünlük bu kadar. Ee, bizden ayrılmayın diyelim. Hoşça kalın.